Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde e, A P I projemizde hata yönetimini nasıl gerçekleştirebileceğini görmüştüm. Ama e, bu yöntem pek kullanışlı değil. Burada try catch blokları kullanmıştım. Ben her metod için gelip try catch bloğu yazmak istemiyorum. İstiyorum ki e, yani A P I'imde bir hata meydana geldiği zaman bunu tek bir noktadan yönetmek istiyorum. Tamam. Onun için şuradan ben şu try catch bloğunu kaldırayım. Şu sıfıra bölünebilme hatasını da kaldıralım. Projemi bir e, derleyeyim. Bu arada S Q L e, servisim şu an durmuş vaziyette. E, bir hata almak istiyoruz çünkü. Yani runtime'da gerçekleşecek bir hata almak istiyoruz. Bakalım şuradan incele diyelim. Slash A P I language slash üç mesela üç I D'li bana e, language'i getir dedim ama şu an S Q L e, servisimde durmuş vaziyette. Bakalım bize nasıl bir sonuç dönecek. Evet, hata geldi. Hataya baktığım zaman bana beş yüz status kodunu döndürmüş ve internal server error diyor. Yani veri tabanı ile alakalı herhangi bir bilgi yok. Veri tabanı durduğunu, yani servisin durduğunu ben bu e, hatadan anlayamam. Onun için e, Programming A P I projeme geliyorum. Bir klasör ekleyeceğim. Belki hani projemde birçok attribute yazabilirim. Attributes isminde bir klasör ekliyorum ve bu attributes klasörüne bir class ekliyorum. Buna da diyorum ki A P I Exception Attribute adında e, bir class ekliyorum. Bu class'ı eklememdeki amacım dediğim gibi e, hataları tek bir noktadan yönetmek istemem. Bunu da Exception Filter Attribute class'ından miras alıyorum. Daha sonra Exception Filter Attribute e, class'ındaki public override on exception e, metodunu e, üzerine yazacağım, yani override ile. Tamam. Evet, güzel. E, şuraya bir breakpoint atalım. Tabii ki e, bu attribute'umu kullanmak için de bunu e, eklemem gerekiyor attribute olarak metoduma. Geliyorum şuraya, A P I exception attribute olarak ekliyorum. Yani e, bir hata geldiği zaman, bir hata meydana geldiği zaman nereye düşecek? Şuraya düşecek. Yani böyle olmasını bekliyorum. Bir bakalım. Evet, e, bir istekte bulunalım ve e, breakpoint'e düşebiliyor muyuz? Bir test edelim. Şu an e, debug modda olduğum için beni getLanguageById metoduna attı. Önemli değil. Buradan continue diyelim ve e, beni onException metoduna düşürdü. Güzel. E, yani artık bunu yapabiliyorsam e, tek yapmam gereken şey şurada response'umu şekillendirmek olacak. Continue diyelim. Bakalım şuradan hatamıza, yine bana e, beş yüz internal server error diyor. Tamam.
Artık e, yapmam gereken ilk şey ne olacak? Aslında tek şey Action Executed Context nesnesinin response'unu doldurmak olacak. H T T P response message nesnesi istiyor benden. Response eşittir e, deyip aslında bunu dışarıda tanımlayalım. H T T P response message error response eşittir new H T T P response message deyip buradan hangi status kodu döndüreceğim? Ne hata, yani hata neyden kaynaklandığını bilmediğim için not implemented şeklinde e, bir hata kodu döndüreceğim. Ve en önemlisi error response'umun reason phrase'ine hatanın neyden kaynaklandığını e, belirtmem gerekiyor. Action executed context e, nesnesinin exception özelliğinin message property'si. Tamam. Sonrasında da error response'umu da e, action executed context nesnesinin response özelliğine atıyorum. Projeme e, bir e, build, build yapayım. Breakpoint gerek yok artık. Zaten buraya düştüğümüzü gördük. Buradan geliyorum. Yine e, aynı istekte bulunuyorum. A P I language ve bana üç I D'li language'i getir dedim. Bakalım bana e, nasıl bir sonuç verecek. Evet, e, baktığım zaman bana beş yüz bir status kodunu döndürdü ve the underlying provider failed on open. Yani artık A P I'ma bağlanan kişi e, şu hatayı gördüğü zaman anlar ki benim A P I'mın S Q L Server tarafında, servis tarafında bir problem var. E, tamam. Yani mantıklı bir şekilde hatayı döndürdük. Güzel. Peki ne yapmam gerekiyor? E, neredeydi bizim? Yani e, şu an sadece bu get metodu için yazdık. Hata şuralara da kaynaklanabilir. Yani benim gelip tek tek bunları böyle yapıştırmam mı gerekiyor? Hani tabii ki e, bununla uğraşmayacağız. Bu şekilde yapmayacağız. Şu an biz e, action seviyesinde yazdık attribute'ümüzü. Yazdık derken yani öyle belirledik. Bunu ben istersem şu şekilde controller seviyesine çıkartabilirim. Tamam, artık language controller'ımda bir hata meydana geldiği zaman beni nereye atacak? On exception metoduna atacak. Derleyelim projemizi. Ve sonrasında bir de delete isteği gönderelim. Bakalım delete'de de hatayı yakalayabiliyor muyuz? Buradan Fiddler'a geçiyorum. Tamam, hadi ilk önce get'te bir hata alalım. Language slash üç U R L'ine bir get isteğinde bulunuyorum. Evet, burada artık bana beş yüz bir the underlying provider failed on open hatası verdi. Tekrar geçelim. Buradan bu sefer de delete isteğinde bulunuyorum. Yine S Q L servisim kapalı. Bakalım bana yine aynı hatayı vermesi gerekiyor.
Ee, gördüğünüz gibi bana yine aynı hatayı verdi. Yani bu ne demek oluyor? Ben artık demek ki attribute'umu controller seviyesine başarılı bir şekilde taşımışım. Peki e, şöyle yapalım. Composer. Bu sefer de language'e değil de e, users controller'ıma e, bir istekte bulunacağım. Slash users. Bunu da e, get'le bulunalım. User'lardan bana üç I D'li user'ı getir dedim. Var mıydı bizim öyle bir user'ımız? Hatırlamıyorum. Bir bakalım ne hata verecek. Evet, e, bu sefer dikkat edin, bana beş yüz internal server error hatası verdi. Niye? Çünkü ben e, bu attribute'umu user controller'a e, tanıtmadım. Yani şu şekilde eğer eklersem burada da yine e, bu attribute'um çalışmaya başlayacak ama ben yani her eklediğim controller'a bu şekilde eklemek istemiyorum. Bunu e, application seviyesinde bir attribute olarak e, belirlemek istiyorum. Şuradan language controller'a geçelim. Bunu da buradan silelim. E, artık Web A P I config dosyama geçiyorum. Buradan config nokta filters nokta add new A P I exception attribute yazdığım class'ı config dosyama tanıtıyorum, tamam. Yani e, config'in filter filtrelerinden e, A P I exception attribute'umu filtrelerine ekliyorum. Yani bu daha doğru bir cümle oldu. Evet, şu an e, projemi bir build edeyim. E, buradan yine users üç e, U R L'ine bir get isteğinde bulunacağım. Az önce beş yüz internal server error hatası almıştım. Bakalım bu sefer ne hatası alacağım. Bu sefer bana beş yüz bir e, yani e, S Q L e, servisi kapalı şeklinde bir hata döndürmesi gerekiyor. Evet, aynen gördüğünüz gibi artık user controller'ımda da bir hata meydana geldiği zaman e, bana mantıklı bir şekilde hatayı gösteriyor. Yani bu ne demek oluyor? Artık ben demek ki e, attribute'ümü başarılı bir şekilde e, uygulama seviyesinde tanımlamışım. Tamam, e, Web A P I'da da hata yönetimi e, bu şekilde yapılıyor. E, benim başka da söyleyeceğim bir şey yok. E, bugünlük bu kadar.